Zaman dediğimizde aklımıza genellikle saatler, takvimler gelir. Randevular, sınav tarihleri, yıl dönümleri. Ama zaman sadece bunlardan ibaret değil. Asıl ilginç olan zamanın bizim içimizde nasıl aktığı, nasıl deneyimlendiğidir. Mesela sevdiğin biriyle geçirdiğin bir saat nasıl su gibi akar gider farkına bile varmazsın. Ama aynı bir saati sıkıldığın bir yerde geçirmek saatler sürer gibi gelir. Bunu hepimiz yaşıyoruz, değil mi? Bu küçük deneyim aslında zamanın iç dünyamızda farklı aktığının en güzel göstergesi. Bir başka örnek verecek olursak, çocukken tatil günleri ne kadar uzun gelirdi. Ama şimdi aynı tatil günleri özellikle yoğun çalışırken bir göz açıp kapayıncaya kadar geçip gidiyor. Zaman algımız yaşla, duygu durumuyla, yaşadığımız deneyimlerle değişebiliyor. Burada devreye yaşanmış zaman kavramı giriyor. Yani zaman sadece bir ölçü değil, bizim hislerimiz, anılarımız ve hayallerimizle şekillenen bir gerçeklik. Geçmişteki anılarımız, şimdiki kararlarımız ve geleceğe dair planlarımız birbirine bağlı ve hep iç içe aslında. Geçmişte yaptığın bir hata seni bugün bile etkileyebilir. Gelecekte yaşanacak bir sınav için endişelenirken şu anki halin de değişir. İşte zaman biz fark etmesek de böyle bir akış içinde yaşanıyor. Bu konuda Martin Heidegger'in zaman yaşanmış bir varlık alanıdır sözü çok anlamlı. Bu cümle zamanın bizim dışımızda soyut bir çizgi olmadığını, bizimle birlikte akan, bizi biz yapan bir deneyim olduğunu anlatır. Zamanın bu içsel ve yaşanmış hali psikologların da ilgisini çeker ve zaman algısının insan ruhu üzerindeki etkilerini derinlemesine incelerler. Depresyon, anksiyete ya da travma gibi ruhsal durumlarda zaman algısı ciddi şekilde değişebilir. Örneğin depresyonda olan bir kişi zamanın yavaşladığını, günlerin ağırlaştığını hissedebilir. Her şey donmuş gibi, ilerlemiyor gibi görünebilir. Travma yaşayanlarda ise geçmiş sanki hiç geçmemiş gibi sürekli tekrar eder. Kişi yaşadığı kötü anıları zihninde yeniden yeniden yaşar ve oradan çıkamaz. Bazı durumlarda da gelecek korkutucu bir belirsizlik olarak gözükür. Umut yerine endişe kaplar insanın içini. Bu örnekler zamanın sadece dışarıdaki bir ölçüm değil, bizim iç dünyamızda şekillenen, değişen bir deneyim olduğunu gösterir. Zamanla kurduğumuz ilişki ruh sağlığımızı da etkiler. Ne kadar geçmişe takılı kalır, şimdiyi bilinçli yaşamakta zorlanır ve geleceğe endişeyle bakarsak o kadar zorlanırız. Bu yüzden zaman yalnızca dışarıdaki bir çizgi değil, bizimle birlikte akan, bizim varoluşumuzu biçimlendiren, yaşadığımız ve hissettiğimiz bir gerçekliktir. Zamanı anlamak ve onunla barışmak yaşam kalitemizi yükseltir. Geçmişle barışmak, şu ana odaklanmak ve geleceğe umutla bakmak zamanın bize sunduğu en değerli armağanlardır.
Bu noktada binlerce yıl önce yaşamış bir felsefe okulunun düşünceleri de akla gelir. Stoacılık. Stoacı filozoflar insanın zamanla ilişkisini anlamak ve ona göre yaşamak üzerine derin öğütler sunmuşlardır. Onlar da tıpkı günümüz psikologları gibi zamanın algısının ruh halimiz ve hayat kalitemiz üzerindeki etkisine dikkat çekmişlerdir. Stoacılar geçmişin artık kontrolümüz dışında olduğunu, geleceğin ise belirsiz olduğunu kabul ederler. Bu yüzden elimizdeki tek gerçek şeyin şimdi olduğunu vurgularlar. Onlara göre hayat geçmişte yaşanmaz, gelecekte yaşanmaz, ancak tamamen şu andadır. Epiktetos'un dediği gibi gelecek için endişelenme, geçmişi düşünme. Çünkü hayat sadece şimdi de yaşanır. Bu yaklaşım zamanın bize sunduğu tek an olan şimdiyi en iyi şekilde değerlendirmemizi öğütler. Aynı zamanda Seneca'nın da sıkça dile getirdiği gibi zamanın kıymetini bilmek, onu boşa harcamamak da önemlidir. Çünkü zaman kaybolduğunda bir daha geri gelmeyecek en değerli hazinemizdir. Günümüzde yaşadığımız yoğun ve karmaşık hayatlarda Stoacıların bu öğütleri zamana dair algımızı yeniden şekillendirmemiz için yol gösterici olabilir. Zamanı bilinçli yaşamak, geçmişin yüklerinden kurtulmak ve geleceğe dair kaygıları azaltmak ruhsal sağlığımızı ve yaşam doyumumuzu arttırabilir. Sonuç olarak zaman sadece dışarıda ölçülen, takvimlerde ve saatlerde görülen bir çizgi değil, bizim içimizde yaşadığımız, hissettiğimiz ve varoluşumuzu şekillendiren çok boyutlu bir gerçekliktir. Heidegger'in dediği gibi zaman bir yaşanmış varlık alanıdır. Geçmişimiz, şimdiki anımız ve geleceğe dair umutlarımız ya da kaygılarımızla iç içe bizi biz yapan bir deneyimdir. Günümüz psikolojisi ruhsal durumların zaman algımızı ne kadar etkilediğini ortaya koyarken Stoacı filozoflar da zamanın değerini bilmenin, şimdiki anı erdemle yaşamanın ve geçmiş ile geleceğin kontrolümüz dışında olduğunu kabul etmenin önemini vurgular. Tüm bu bakış açıları bize zamanı bir baskı ya da mekanik bir süreç olarak görmekten çok onu anlamaya, kabul etmeye ve bilinçli yaşamaya çağırır. Böylece zaman hayatımızı sadece ölçmekle kalmaz, ona derinlik, anlam ve yön verir.